Merhabalar, Fortune Dergisi'nden Ersan Taylan ben. Bugünkü konuğumuz MagicPay, MagicPay C E O'su Latif Vardar. Ee, MagicPay e, finansal teknoloji e, platformu. Özellikle KOBİ'lerin dijitalleşmesini destekleyen e, hizmetleri e, bulunuyor. E, Latif Bey, öncelikle şirketinizin e, temel faaliyetlerinden bahseder misiniz?
MagicPay yüz doksan ülkede cross-border ödeme alabileceğiniz bir ödeme hub'ı, fintech hub olarak nitelendiriyoruz. Ee, kredi kartıyla ödemenin her yerindeyiz şu anda.
Hı.
Şu anda bakkalda bir kredi kartından ödeme alıyorsunuz marketlerde ya da bir giyim firmasında ya da internette. Ödeme tahsilat tarafında e, teknoloji olarak her yerde hizmet veriyor. yüz doksan ülkede seksen yedi farklı şekilde ödeme almanızı sağlıyoruz.
Yani paranın dijitalleştiği tüm o alanlarda, ortamlarda varsınız.
Aynen öyle, varız. Ülke bağımsız yürüyoruz şu anda. E, ve şunu yapmayı hedefliyoruz. Ödeme şeklini beş yüze çıkartıyoruz. E, şöyle düşünün. Müşterilerinize istediğiniz, müşterinizin istediği şekilde ödeme yapmasını sağlayan bir platform sunuyoruz size. İsterseniz kripto ile ödeme alırsınız, isterseniz kredi kartıyla, isterseniz...
Zaten az önce bahsettiğiniz eksikliklerin kaynağı da bunlar galiba, ülkemizdeki e, sınır olmasının.
Aynen öyle. Yasal mevzuatlar şu anda bağlayıcı ama e, yakında bunların da düzeleceğine ve iyileşeceğine inanıyoruz.
Hı hı.
E, sadece o da değil. Yani yurt dışında bizim bildiğimiz, bildiğimiz birkaç marka vardır yıllardan beri kullandığımız. Amerika'da Diners Club'lar, işte PayPal'lar, birçok ödeme şekli var.
Evet.
E şöyle düşünün, beş yüze yakın ödeme şekli var dünyada. beş yüz ile de öde-, ödeme almanızı sağlıyoruz. Tüm dünyada. Türkiye'de de otuz banka, yirmi payment facilitator yani ödeme aracı kurumuyla çalışıyoruz. Bunlar da artıyor gün geçtikçe.
Hı hı. Peki. Ee, şirketinizin farklı yönleri nelerdir? Bunları, e, bunlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Şirketimiz şöyle, bir kere B iki B'den ve startuplardan hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Hı hı.
Tamamen
Neden böyle e, bir çalışma modeli?
şöyle, rakiplerimizin hepsi bir ürünü satmaya çalışıyor. Biz size ortak olmaya çalışıyoruz. Yaptığınız business'a ortak olmaya çalışıyoruz. Onun için size bir ön teknik maliyet göstermek istemiyoruz sizden. Diyelim ki bir fintech startup'sınız ya da herhangi bir startup'sınız ama bir fintech ürünüyle ödeme alacaksınız.
Evet.
Bu teknolojiyi geliştirmekle vaktinizi harcamayın, buna efor vermeyin diyoruz. Direkt ne yapalım? Teknoloji, teknolojimizi size verelim. Siz satışınıza odaklanın. Herkesle e, anlaşmamız bu şekilde.
Hı hı.
Bu bizi farklı kılıyor diğer rakiplerimizden. Rakiplerimiz
Başlangıç yatırımını ortadan kaldırıyorsunuz.
evet, sürdürülebilirlik maliyeti yok.
Teknoloji.
Başlangıç yatırımı yok.
Yeni bir teknolojik yatırım yok. White label olarak bizim ürünümüzü alıp hemen e, kullanabilirler.
Hı hı.
Hızlandırıyoruz. Hem e, işletmeleri hızlandırıyoruz. İşletmelerin her birini bir fintech'e çeviriyoruz.
Hı hı.
Hem de startupların bu alanda daha fazla e, para kazanmasına ve onlara destek oluyoruz.
Hı hı. Peki Latif Bey, bu şekilde çalıştığınız ortalama e, kaç firma var şu anda?
Globalde üç yüz on bir firma var.
Hı hı.
Globalde bizim teknolojilerimizi kullanan. Ee, İtalya'daki pizzacı da bizi kullanıyor şu anda. Boeing yedi yüz otuz yedi kiralayan bir firma da bizi kullanıyor. Türkiye'de de e, ona yakın startup'ımız, elliye yakın e, B iki B firmamız var bizim teknolojilerimizi kullanan. Günün sonunda e, ödeme almalarını sağlıyoruz ve müşterilerine daha iyi hizmet vermelerini sağlıyoruz.
Latif Bey, peki şirketlerin bu yeni teknolojilere geçiş süreçlerindeki e, gözlemleriniz nelerdir? Eksik kalan ya da e, tamamlaması gereken konular.
Evet. Yani şirketler yavaşlar, fintech okuryazarlığı yok. Bankalardan çok korkmuşlar yıllar boyunca. Bankadan korkarak büyüyen firmalar var. Ve oradaki bankadaki iş yapış şekilleri de çok yavaş ve korkutucu.
Hı hı.
İşte MagicPay de burada işe giriyor. Olayı daha samimi bir hale getiriyor ve daha hızlı entegrasyon süreçlerinin daha hızlı bitmesini ve işi hızın, işi hızlı işe çevirmeye çalışıyor MagicPay.
Hı hı. Hı hı.
Böylelikle e, bu yeni bakış açısıyla birlikte de B iki B'ler daha hızlı ivmeleniyorlar.
Hı hı.
Yani bir bankayla gireceğiniz süreci MagicPay ile birkaç saat içinde e, bitirebiliyorsunuz. MagicPay'e entegre olduğunuz zaman Türkiye'deki otuz banka yirmi payment facilitator'la entegre oluyorlar bir kere de. Başka hiçbir şeye entegrasyona gerek duymuyorlar. Halbuki bunların her biriyle teker teker entegrasyon yapmaya kalksalar iki yıllarını alır herhalde.
İki yıl.
Evet.
Siz bunu bir iki saate indiriyorsunuz. Demin az önce konuşmanızın başında zaten ücretsiz olarak sunduğunuzu söylediniz.
Evet. Evet. Oyunu değiştiriyoruz şu anda.
Ee,
Fintech oyununu değiştiriyoruz Türkiye'de. Ee, işleri daha hızlı hale getirip herkesin bu teknolojiye erişebilir hale gelmesini hedefliyoruz.
hı hı.
Bizi farklı kılan bu. Siz bilmediğiniz bir teknoloji şu anda.
Evet.
Fintech teknolojisi. Türkiye'deki startupların da bilmediği bir teknoloji. Biz bunu öğretmekle, kendimizi öğretmeye adadık. Diyoruz ki yeni fintech startupları çıksın bizim teknolojileri kullanarak.
Hı hı.
Yeni yeni startuplar çıksınlar ve burada teknoloji maliyeti en büyük maliyetlerden biri. Bunu bir kenara koysunlar.
Hı hı.
İşi satmaya baksınlar.
Hı hı.
Hedefimiz bu.
Aslında konuyu biraz ticari e, aşamaların ötesine geçirerek bir e, birlikte büyüme süreci, işbirliği haline getiriyorsunuz sanırım.
Doğru bir, çok doğru bir venture builder'lık yapıyoruz aslında.
Hı hı.
E, bu venture builder'lığın karşılığında da e, ya işe ortak oluyoruz ya startup'lara ortak oluyoruz.
Hı hı.
Bunun gibi bir düzenimiz de var. E, sonuçta iki tarafın da karşılıklı kazanmasını, bizim klişe bir lafımız var. Üzüm yemek istiyoruz diyoruz.
Hı hı.
Üzüm yemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sekt-, sektör çok çetrefilli.
Hı hı.
Çok fazla büyük rakip var. Rakiplerin büyüklüğü,
Burada kastettiğiniz teknoloji şirketlerinden değil mi?
fintech teknoloji şirketlerinden bahsediyorum.
Fintech'lerden. Hı hı.
Sektör çetrefilli, büyükler.
Hızlı bir büyüme var aslında. Onun getirdiği sorunların mı?
Aslında büyükler çok büyük, küçükler çok küçük.
Hı hı.
Fintech sektöründe açılan startupların yüzde seksen beşi bir yılın içinde fail oluyor ve batıyor.
Hı hı. Hı hı.
Neden sizce? Çünkü her nokta kapılmış durumda şu anda.
Peki bu noktada startupların sürdürülebilirliğini sağlamak için e, nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu dinamik pazar çünkü.
Tabii ilk olarak müşteri kazanmaya dikkat etmek gerekiyor. Rakiplerle yarışmak için farklı benefitler vermek gerekiyor müşteriye. E, bunu hem teknolojik bağlamda yapıyoruz hem de işte pazarlama bağlamında yapıyoruz.
Hı hı.
Bazı ürünleri birleştirerek bir İsviçre çakısı yapıyoruz şu anda. Düşünsenize bir ürün var.
Hı hı.
O ürün all-in-one bir ürün. Her şey tüm fintech ürünleri içinde.
Hı hı.
Bunu yapmaya çalışıyoruz aslında. Büyüklerle
Bu kullanıcıya ne sağ- sağlayacak? Müşterimize.
şunu, şunu sağlayacak. Kullanıcı tek bir entegrasyonla tüm ürünlere sahip olacak.
Hı hı.
Yani siz bir KOBİ'siniz.
Hı hı.
Aslında bir bankadan farkınız yok. Para kazanıyorsunuz, maaş yatırıyorsunuz, para transferi yapıyorsunuz, ödeme alıyorsunuz, belki kredi alıyorsunuz, bir sürü ürün kullanıyorsunuz.
Evet.
Ama bu ürünleri kullandığınız zaman bir fintech olmuyorsunuz. Sadece kullanıyorsunuz. Biz size bunu okuryazarlığıyla birlikte sizi fintech'e çeviriyoruz. Artık maaş öderken çalışanlarınızın maaşını belki bir prepaid karta göndermeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, belki bir mobil app yapıp yemek ücretlerini mobil app üzerinden, e, ödemeye başlıyorsunuz.
Evet.
Belki cashback alıyorsunuz başka yaptığınız işlerde.
Hı hı.
Yani bu çok çeşitlendirilebilir birçok örneği var. Sadece şey olarak bakmayalım, ödeme almak üzerine düşünmeyelim. Fintech sektöründeki her ürünü, e, birleştirdiğimiz, puzzle gibi birleştirdiğimiz bir yapımız var.
Hı hı.
Böylelikle siz içinden kullanmak istediklerinizi alıp kullanıyorsunuz ve işinizi yapmaya odaklanıyorsunuz. Temelde bizim hedefimiz bu. Teknolojiyi verelim, siz işinize odaklanın.
Hı hı. Peki Latif Bey, son olarak şirketinizin büyüme planları doğrultusunda e, bu yıl sonuna kadar neler yapmayı planlıyorsunuz?
Hemen anlatayım. Hollanda'da bir ilk şubemizi açtık.
Hı hı. Ne zaman açıldı?
Bir ay oluyor.
Hı
Hollanda'da şubemizi açtık. Orada e, Adyen üzerinden global marketlere giriş yaptık.
Bu sene içinde Payment Service Provider lisansını alarak e, bu alanda hizmet vermek istiyoruz. sekiz ülkeye açılma hedefimiz var.
Hı hı.
Bazılarını sayayım. Azerbaycan, e, Singapur, İspanya, Portekiz, e, birkaç ülke daha var.
Hı hı.
İngiltere var. Bazılarını da söylemeyeyim şimdi, sürpriz olsun.
Hı hı.
E, MagicPay teknolojilerini oraya götürüyoruz. Aynı environment'ı orada da sürdürerek devam edeceğiz.
Hı hı.
Büyümeye devam edeceğiz. Ee, biz de bir startup'ız ve bizim gibi startup'ları destekliyoruz. Büyüklerle ancak yarışmanın tek kuralının küçükleri birleştirmek olduğunu düşünüyoruz. Küçükler birleştikçe de
Bu doğrultuda neler, neler yapıyorsunuz? <clears throat> Örneğin?
işte bir Venture Builder programı açtık.
Hı hı.
Startup'lar altımıza gelerek ürün gamlarını bize açıyorlar.
Hı hı.
Biz de ürün gamlarımızı onlara açıyoruz.
Hı hı.
Ve hepsinden all-in-one bir ürün yapıyoruz şu anda. Ve bir satış ekibiyle tüm ürünleri sattırıyoruz. Öyle söyleyelim.
Hı hı.
Böylelikle karşılıklı bir win-win oluyor. Karşılıklı bir fayda sağlıyoruz birbirimize.
Hı hı. Latif Bey, çok teşekkürler. Ee, hem sektörle ilgili hem de firmanızla ilgili verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun. Teşekkürler.